Gıybet bir kişinin ardından söz söylemektir. Çok kez dille yapılır. Yüce Allah'ın koruduğu kişiler dışında hiçbir kişi gıybetten kurtulamamıştır. Gıybet çok büyük bir günahtır. Allahu Teala gıybet yapanı kardeşinin etini yiyen kişiye benzetmektedir. Resulullah Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Gıybet etmekten uzaklaşınız, sakınınız. Çünkü gıybet zinadan daha şiddetlidir. Çünkü zina eden kişi tövbe ederse Allahu Teala kendisini bağışlar. Ama gıybet edilen kişi bağışlayıncaya kadar gıybet eden kişi bağışlanmaz. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurmuştur. Miraç gecesinde bir kısım insanlar gördüm ki yüzlerini tırnaklayıp dururlardı. Ben, ya Cebrail, bunlar kimdir diye sordum. Bunlar insanların ardından söz söyleyenlerdir dedi. Süleyman İbni Cabir, Allah ondan razı olsun, ey Allah'ın Resulü dedi. Bana beni günahlardan koruyan bir şeyi öğret. Allah'ın Nebisi de kendi kovandan başkasının kabına bir damla su bile koymakla kazanacağın hayrı küçük görme. Müslümanların kardeşine gülümse, ona karşı doğru ol. Sana yaklaşınca ona hizmet et. Senden uzaklaşınca onun ardından söz söyleme, gıybet etme. Allahu Teala Musa aleyhisselama vahiy gönderip şöyle buyurdu. Bir kimsenin ardından söz söyleyen, gıybet eden kişi eğer tövbe etmemişse cehenneme girenlerin ilki olur. Tövbe edip de ölen kişi ise cennete girenlerin en sonuncusu olur. Cabir, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah Aleyhisselam'la bir yolculukta beraberdik. O iki kabre uğramıştı. Buyurdu ki, bunların ikisi de azap içindedir. Birisi insanların arkasından söz söyledi, gıybette bulundu. Ötekisi de giyeceklerini idrardan korumazdı dedi. Sonra yeşil bir dal aldı, ikiye böldü. Mezarın üstüne koyarak, bu ağaçlar kuruyuncaya kadar onların azabı hafifler diye buyurdu. Bir kişi evliydi. Zinada bulunduğunu söyleyince Allah'ın Resulü onu taşlanmasını emir buyurdu. Bir başka kişi arkadaşına, o kişi it gibi taşlanıp öldü dedi.
Resulullah Efendimiz oradan geçiyordu. Bir hayvanın leşi de orada bulunuyordu. Resulullah Aleyhisselam onlara, bu leşten ısırıp yiyin dedi. Onlar, o leştir ya Resulallah, nasıl yiyelim dediler. O da, taşladığınız o kardeşinizin eti ondan daha kötüdür diye buyurdu. Ashab-ı kiram birbiriyle doğru konuşur, hiç arkadan söz söylemezlerdi. Bu hallerini en üstün ibadetlerden sayarlar, bunun aksini yapmak münafıklıktır derlerdi. Katade, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Mezar azabı üç türlüdür. Birisi gıybet, arkadan söz söylemek, birisi söz taşımak, birisi de elbiseyi idrardan korumamaktır. Bunlar baştan başa kötü şeylerdir. İsa aleyhisselam havarileriyle ölü bir köpeğin yanından geçiyordu. Havariler, bu ne pis kokuyor dediler. İsa aleyhisselam dedi ki, bu köpeğin dişlerinin aklığını gördüm ki ne güzel şeydir. O bu sözleriyle onlara, gördüğünüz her şeyin iyi, güzel yerlerine alın söyleyin demek istemişti. Yanından geçenler bir domuza, yürü selametle git dedi. Ona, ya Resulallah, domuza da böyle denir mi diye sordular. O da, dilimi hayırlı olandan başka bir şeye alıştırmak istemiyorum dedi. Ali bin Hüseyin, Allah ondan razı olsun, gıybet eden bir kişiyi gördü. Sus diye bağırdı. Gıybet, cehennem köpeklerinin yiyeceğidir. Gıybet, bir kişinin halini arkasında söyleşmektir. Öyle ki o kişi kendisi hakkında söylenenleri işitse rahatsızlık duyar. Hatta doğru söylemiş de olsa bir kişinin gıyabında söylenen bu sözler bir gıybettir. Eğer birisinin arkasından yalan sözler söylenirse ona bühtan veya iftira derler. Bir kişinin noksanlığını söylemek bir gıybettir. O kusur ve noksanlıklara ait sözler çok kere vücudu için soyu sopu, giyim kuşamı, atı devesi, ineği koyunu, evi barkı, duruşu kalkışı içindir. Bu hususta söylenen art sözlerin hepsi gıybettir. Söz gelimi 1. Vücut için boyu uzundur, rengi karadır, gök gözlüdür denir. Soy sop için Hindudur, hamamcı, dokumacı çocuğudur derler. Ahlak için kibirlidir, kötü huyludur, uzun dillidir, nakes gönüllüdür, elinden iş gelmez denir veya bunlara benzer sözler söylenir. İşinde ise eli uzundur, hırsızdır, haindir derler.
Hatta namaz ve niyazına da karışırlar, rükû ve secdeyi tamam etmez, Kur'an'ı yanlış okur, zekat vermez, haram yer, dilini sakınmaz, çok yer, çok uyur, kendi yerinde oturmaz derler. Giyim hususunda temiz elbise giymez, elbisesi vücuduna uymaz. Mintanının yeni boldur veya uzundur, hem pis, kirli elbiseler giyer derler. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir şeyi bir kişi için söylesen, o kişi de onu işitse ve kötü bir söz olarak kabul etse, söylediğin söz doğru bile olsa o bir gıybettir. Hazreti Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle buyurdu. Bir kadın hakkında o kısa boyludur dedim. Resulullah Efendimiz Hazretleri arkadan söz söyledin, gıybet ettin, ağzının tükürüğünü at dedi. Ben de tükürdüm. Bazı kimseler eğer bir kimse günah işlese onu anlatmak gıybet olmaz demişler. Onların sözleri yanlıştır. Bir kişi için fasıktır, şarap içicidir, bir namaz, namaz kılmaz demek hiçbir zaman reva değildir. Ancak bir özür söylenebilir ki o özür nedir? Onun beyanını inşallah yeri gelince açıklarız. Zira Resulullah Efendimiz Hazretleri şöyle buyurmuştur. Gıybetin sınırı şudur ki söylenen için çirkindir. Hem de bu sözler herkese kerih gelir. Bu sözleri söylemekte fayda yoktur. Söylenmemesi gerekir. Bil ki gıybet yalnız dille yapılmaz. Gözle, elle, işaretle ve yazmakla da yapılır. Bunların hepsi haramdır. Ayşe radıyallahu an şöyle buyurdu. Elle işaret ederek bu kadın kısa boyludur dedim. Resulullah dedi ki gıybet eyledin. Bunun gibi kasıtla aksak yürüyor, gözü şaşı demek gibi kişinin halini bildirecek sözler söylemek de gıybettir. Ama adını bildirmeden bir kimse için şöyle yaptı, böyle yaptı dense bu sözler gıybet olmaz. Ama orada bulunanlar bu sözlerin kim için söylendiğini bilip anlarlarsa o gıybet olur ve haramdır. Çünkü ne türlü söylenirse söylensin maksat bir anlatmadır. Cahil zahitlerden niceleri ve öyle ibadette olanlar vardır ki gıybette bulunurlar ve gıybet ettiklerinden şüphe etmezler. Nitekim bir kimsenin hayrını söylerken onların yanında elhamdülillah Hak Teâlâ bizi filan şeyden korudu derler. Ama bilmezler ki konuştukları kişi o işi yapan bir kimsedir. Bu da bir gıybettir. Veyahut yine filan kişi çok güzel, iyi halli bir kişidir. Ama o da bizdeki kötü huylara özünü kaptırmıştır. Böyle afetten pek az kimse kurtulur derler.
Böylece yine arkadan söz söylemekle bir kişiyi yermekte bulunmuş olurlar. Öyle ki kendi özlerini zemmederken başkasını yermiş olurlar. Ve bu işi o kişinin önünde yaparlar. O kişi de senin söylediklerin acayip iştir, Sübhanallah der. Gıybet edenin daha çok sevinci artar ya da bunları bilmeyen işitebilsin diye söyler kimi de filan kişinin yaptığı bir işi işittim, kaygılandım, Allahu Teala inayet eyleye derler. Maksatlarıysa o olayı bilmeyene bildirmektir. Kimi olur ki bir şeyin hayrını söylerken o kişinin günah işlediğini bildirerek Yüce Allah bize tövbe nasip eylesin derler. Bunlar da bütün gıybettir. Kim bu yolda gıybette bulunursa ona nifak da karışmış olur. Çünkü kendisini zahit, dindar gösterip günahı iki kat olmuş olur. Kendisinin cahilliğinden, gıybet ettiğinden haberi yoktur. Sanır ki gıybet etmemiş, kimsenin arkasından söz söylememiştir. Kimi zaman gıybet eden kişiye sus, arkadan söz söyleme derler. Böyle kişiler bu sözlerini gönüllerince kötü söz sanmazlar. Ama hem münafık hem de gıybet edici olurlar. Böyle gıybetleri dinleyen kimse de anlatan kişiyle ortak demektir. Ancak gönül bu hali beğenmezse ve içi karşısındakinin söylediklerini inkar ederse günaha ortak değildir. Bir gün Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer, Allah onlardan razı olsun, bir yere birlikte gidiyorlardı. Birbirlerine filan kişi çok uyuyor dediler. Sonra Resulullah Efendimiz'den ekmek katığı istediler. O da siz katık yediniz diye buyurdu. Onlar ne yedik bilmiyoruz ki dediler. Resulullah Efendimiz ikiniz de kendi kardeşinizin etini yediniz diye buyurdu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böylece ikisini de gıybete eşit tuttu. Çünkü birisi söylemiş, birisi dinlemişti. Dinleyen gönülden inkar etse de gözü veya diliyle sus diye işaret etmiş bile olsa bunu ciddi şekilde yapmadıkça kusurlu durumdan kurtulamaz. Çünkü bir kimse hakkında yapılan gıybeti reddetmek hususunda bu kadarcık hareketler yeterli değildir ve bu gıybeti küçümsemektir. Halbuki gerekli olan onu kuvvetle reddetmek ve gıybetin çirkinliğini ona açıkça söylemektir. Nitekim hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Kimin yanında bir mümin çekiştirilerek zelil düşürülür de o kimse gücü yettiği halde ona yardım etmezse kıyamet günü Allahu Teala onu halkın arasında zelil eder. Dil ile gıybet etmek haram olduğu gibi gönülden, kalbin içinden de gıybet etmek haramdır. Nitekim bir kişinin noksanını bir kimseye söylemek uygun değildir. Bunun gibi insanın kendi nefsine de gıybet etmesi reva değildir.
Gönülle gıybet de şudur. Bir kimseye gözüyle görmeden ya da kulağıyla istemeksizin veya yakından bilmeksizin bir kimsenin kötülüğünden bahsetmektir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Hak Teâlâ Hazretleri Müslümanların bir kanını, iki malını, üç, onlar hakkında kötü zanda bulunmayı, yani bu üç şeyi haram kılmıştır. Gönlüne gelen bir şey açık seçik bilinmedikçe, o iki adil kişinin şehadetiyle sabit olmadıkça, onu senin gönlüne şeytan koymuştur. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Eğer yoldan çıkmış biri size bir haber getirirse, onun doğruluğunu araştırın. Aksi halde bilmeden bir kimseye kötülük edersiniz. Sonra da yaptığınıza pişman olursunuz. Hucurat Suresi 6. Şeytan gibi bir fasık yoktur. Haram olan işte o şeytanın gönlüne soktuğu kötü zanna ve şüpheye bir yer vermektir. Eğer hatırına senin elinde olmayarak bilmeden şüphe kurdu girdiği zaman sen onu inkar edici olsan o günahla sana sorgu sual yoktur. Resulullah Efendimiz bu yolda şöyle buyurdu. Mümin kötü zanda boş olmaz. Lakin onun selameti gönlüne akan bu şüphelerin hakikatmiş gibi orada yer etmemesindendir. O şüpheyi sanki gerçekmiş gibi gönül tanımamalıdır. Bunu anlamak nasıl olur? Şöyle, o kötü zannı içinde bulan kimse gönlünde bir ağırlık duyar. O ağırlığa inanır. Böylece o kötü zan duyduğu kimseye karşı muhabbet ve hürmeti eksilir. Yok, gönlünde o şüpheye karşı bir iltifat yoksa kalbine o kuşku yerleşmemiş demektir. Bu hal ona güzel bir alamettir. Ama o şüphe ettiği şeyi adaletli bir kimseden işitmişse o adaletli kişi hakkında da kötü zan beslememesin gerekir. Hatta o bir fasık kişidir diyerek o adil kişiden kuşkulanmamalıdır. Çünkü adil bir kimseye hatta bir fasığa bile kötü zan beslemek caiz değildir. En iyisi ben gıybet eden bu kimsenin halini bilmediğim gibi gıybet edilen o kimsenin de halini daha önce bilmiyordum. Şimdi de bilmiyorum demek ve böylece söylenenleri unutmaya çalışmaktır. Şayet bu iki kişi arasında düşmanlık veya çekememezlik gibi bir hali bulunduğunu biliyorsa susmak daha iyi ve söylenen sözlerin tesirinden kurtulmak daha kolaydır. Öbürünü daha adil bir kişi biliyorsa ona karşı meyli daha fazla olmalıdır.
Her ne zaman bir kişinin kalbinde bir kimseye karşı kötü zan uyansa, o kimseye yakınlık ve muhabbet eseri göstermek daha iyidir. Çünkü böylelikle o kişi şeytanı kızdırmış, o kötü zan tesirini de azaltmış olur. Bir kişinin kötü bir halini kesin şekilde öğrenince, onun hakkında gıybette bulunmayıp yalnız bir yerde ona münasip şekilde nasihat etmek gerekir. Beyanname dağıtır gibi herkesin görüp okuyabileceği açık bir mektupla nasihat etmek de doğru değildir. Nasihat ederken de muttali olduğu kötü halden üzüntü duymak gerekir. Çünkü bir Müslüman, başka bir Müslüman kardeşin iyi hallerini göstermekten sevinç, kötü hallerinden de üzüntü duymalıdır. Böyle hareket eden bir kişi hem Müslümanın kötü halini görmekten üzülmüş olmanın hem de ona nasihatte bulunmuş olmanın sevabını kazanır. Gıybete haris olmak o kişinin gönlünde bir hastalıktır. Ona ilaç bulmak da vaciptir. Bu ilaç iki türlüdür. 1. İlim, bilgi yoluyla olan ilaçtır. Bu da iki türlüdür. A. Gıybet hakkında gelen hadiseleri ve gıybetin sebep olduğu kötü sonuçları bilmek, düşünmektir. Gıybetin iyilikleri olmadığı o zaman anlaşılır ve gıybet hevesi iflas eder. Nitekim Resul Aleyhisselam şöyle buyurdu. Gıybet, kabul edilmiş duaları, kulun hasenatını tıpkı ateşin kuru odunu yaktığı gibi yakıp ortadan kaldırır. Hatta bu kişinin hanesine sevabı günahlarından kat kat aşağı kalır. Bu gıybet sebebiyledir ki günahları iyiliğinden ağır bastığı için o kişi cehenneme gider. B. İnsan kendisinin ayıbını, gıybet edilmesi mümkün olan kusurlarını düşünmeli. Eğer kendisinde de bir ayıp görürse kendisi hakkında gıybet edeni maruz tutmalıdır. Tıpkı kendisini mazur tuttuğu gibi başkasını da mazur tutmalıdır. Eğer kendinde hiçbir ayıp bulamazsa şöyle bilmeli. O kendi ayıbını kendinden gizleyen cahilliğiyle bütün ayıplar gölgede kalmıştır. Eğer üzerinde ayıp olmadığı gerçekse bilmeli ki murdar eti yemekten daha kötü bir ayıp yoktur. Murdar eti yiyen ayıpsız özünü ayıplara boğar. Ayıbı olmayan kişi daima şükürle meşgul olmalıdır. Şöyle bilmeli ki eğer gıybet ettiği kişiyi kusurlu bulacak olursa hiçbir kulun yaptığı iş ve hareket kusurdan uzak değildir. Çünkü şeriat yolunda kusursuz kula rastlamak kabil değildir. Gıybet edilen kişinin yaratılışında bir noksanlık varsa bil ki o kusuru onda Cenab-ı Hak yaratmıştır. O ayıp o kişinin yaratılmasıyla meydana gelmiş değildir ki ondan dolayı ayıplansın, kınansın.
2. Gıybetten kurtulmanın ikinci ilacı, kendini gıybete sevk eden sebeplere nazar etmektir. Bunlar da 8 türlü sebeptir. Birinci sebep, gıybet edilen kişiyle bir sebepten ötürü kızgın ve kırgın olmaktır. Bilinmeli ki bir kişiye kızmaktan ötürü kendini cehenneme salmakta aptallıktan başka bir şey değildir. Gerçekten de birine kızdığı için onu arkadan çekiştiren bir kişi kendi eliyle kendini cehenneme atmış olur ve dünyada bundan büyük ahmaklık da olamaz. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse kızgınlığını yenerse Hak Teâlâ kıyamet gününde onu yaratıklar arasından çıkarıp kendisine cennet hurilerinden dilediğini seç diye buyurur. İkinci sebep, gıybet eyleyen kişi başkalarının rızasını kazanmak için onlara muvafakat gösterir, uyar. Bunun da ilacı şudur. İnsanların rızasını kazanmak dolayısıyla Hak Teâlâ'nın hışmına uğramak da cahillik ve aptallıktır. Aksine halkın rızasını gözetmek Allah'ın hışmına götürdüğü için daima Hak Teâlâ'nın rızasını dilemeli. Üçüncü sebep, bunlar kendisine bir hıyanet izafe edilmiş olanlardır ki kendisini kurtarmak için bu hıyaneti başkasının üstüne atarlar. O kimsenin bilmesin gerektir ki Hak Teâlâ'nın kızgınlığının belası insanların kızgınlığından hem daha şiddetli hem de muhakkaktır. Başkasının üstüne atarak o suçtan kurtulmasıysa şüphelidir. Ama Hak Teâlâ'nın hışmı yakinen bilinir ve ansızın gelir. Bunun için insana gerekli olan şey hainliği özünden def etmektir. Dördüncü sebep, bir kimse kendisini övmek diler fakat övemez. Böylece başkalarını dile dolar, gıybet eder ta ki bu gıybet ile kendisinin üstünlüğü ortaya çıksın ister. Nitekim şöyle der: Falan kişi hiçbir şey anlamaz, filan kimse ise riyadan kaçınmaz. Yani ben her şeyden anlarım, riyadan kaçınırım demek ister. Gerçektir ki o kişi, her akıllı kişi onun fasıklığına ve cahilliğine inanmayacağını bilmelidir. Akılsız olan kimsenin itikadında ne fayda vardır? Belki faydası şu olur ki Hak Teâlâ'nın katında kusurlu olduğunu bilmelidir. Yoksa bir çare kulun elinden hiçbir şey gelmeyenin nazarında yüksek olmanın ne faydası vardır? Beşinci sebep, haset, kıskançlıktır. Bir mevki sahibi, bilgisi ve çok malı bol olan kimseye halkın inancını gördüğü halde bu kişinin onu kıskanması, çekememesidir. Çünkü kendisinde bu hasletleri bulunmaz. Onun kusurunu bulmaya çalışır. Bütün gayesi o kişiyi dile dolamaktır. Lakin şunu bilmez ki başkasına söylediği şeyler kendisinde mevcuttur.
Başkası için söylerken bilmez ki kendisini açıklamaktadır. Çünkü kendisi bu dünyada azapta ve kıskançlık acıları içinde kıvranmaktadır. Öteki cihanda da ettiği gıybetin azabında olacaktır. Altıncı sebep, istihza, alay etmektir. Yani bir kişiyi küçük düşürerek ona gülmektir. Ama bilmez ki bu alay etme kendisini Allahu Teala huzurunda rezil rüsva eder. Oysa alay ettiği kişiyi halkın önünde rüsva etmek ister. Fakat böyle kimse bilmelidir ki alay ettiğinin günahları kendi boynuna yüklenir. Yedinci sebep, bir kimse bir günah işlediğini görünce o günahtan ötürü özü kedere boğulur. Allahu Teala için kalbini üzüntüler sarar. Nitekim din ehlinin adeti böyledir. Bir kimse üzüldüğü bir şeyden söz açtığı zaman doğru söyler. Lakin söz arasında o günahı işleyen kimsenin adını dilinde dolaştırır durursa, bu söylediklerinin gıybet olacağından gaflet içindedir demektir. Sekizinci sebep, kişi Allahu Teala için bir kişinin günahından ötürü kızar yahut işlenen günaha şaşar. O kızgınlık veya şaşkınlık içinde ya o kişinin adını söyler, adını herkes bilsin diye açıklar. Bu kızgınlıkla kazanılan sevap işte bu gıybet ile silinmiş olur. Bundan dolayı o kişi kendisinin hışmını ve şaşkınlığını hikaye etmeli fakat günah işleyen kişinin adını anmamalıdır.